Şenol Güneş'ten Avcı'ya gönderme geldi. Orban transferinde son durum ne? Onuachu hala sırada bekliyor mu? 8 numara transferi rafa mı kalktı? Mehmet Cem Çakır YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir süredir program çekmiyorum. Çünkü ortaya atılan her şeyi konuşmak, doğru olmayan bir şeyi konuşmak benim çok işime gelmiyor. Ben de Trabzonspor taraftarına en doğru bilgiyi vermek için bir süredir beklemeye geçmiştim ve Orban transferi. Orban transferinde son durum ne? Trabzonspor ne teklif etti? Orban ne istedi? Kulübü Lyon ne istedi? Hepsini konuşacağız. Orban için şunu söyleyebilirim. Trabzonspor oyuncuyla maddi olanaklar konusunda anlaşma sağladı. Orban'da bir sıkıntı yok. Ama Lyon'da sıkıntı var. Trabzonspor Lyon'a 1 milyon euro kiralama, 4 milyon euro bonservisle alma teklifinde bulundu. Lyon'un cevabı 1 milyon euro kiralama okey ama bonservis konusunda 7,5 milyon euro istediler. Trabzonspor bu noktada transferde düşünmek için süre istedi. Aslında çok da süresi kalmadı. Transferi bitirmek istiyorsanız 13'ü son gün. Ama Trabzonspor şunu da biliyor. Lyon Orban'ı satmak zorunda. Trabzonspor dışında iyi teklif veren bir kulüpte yok. Bu nedenle Trabzonspor son ana kadar bekleyecek ama beklerken de Onuachu'sundan vazgeçmeyecek. Biliyorsunuz Southampton ve Göztepe'nin sahibi aynı olduğu için Onuachu'yu vermemek için iyi de prime yaptığı, iyi de seviye atladığı Süper Lig'de kullanmak istiyor tekrar satabilmek için. Bu nedenle Trabzonspor'la anlaşamazsa da bu noktada Göztepe'yi devreye sokacaktı. Ama Onuachu Trabzon, yani Onuachu sanki Trabzon'da doğmuş, Trabzon kültürüyle büyümüş gibi Trabzonspor'dan başka hiçbir takımda oynamak istemediğini kulübüne iletti. Yoksa Southampton Göztepe konusunda zaten bir sıkıntı çıkmayıp direkt Göztepe'ye verecekti. Ki Göztepe'nin de futbol kültürüne, oyun kültürüne çok direkt uyan bir isim zaten. Onlar da 3-5-2 veya 5-3-2 üzerinden durup pivot forvetini destekleme oyunu oynuyorlar. Ama Onuachu diyor ki ben Trabzonspor'a gideceğim. Beni antrenmana almasanız da gideceğim. Beni istediğim takım konusunda kadro dışı da bıraksanız ben Trabzonspor'a gideceğim. İşte burada Onuachu kadar Trabzonspor'un da fedakarlık yapması gerekiyor. Bu noktada istedikleri rakam evet. Yani şu anda Trabzonspor 2 milyon euro kiralama ve 5,5 milyon euro satın alma opsiyonu bir teklif yaptı. Ama Göztepe bu teklife 2 milyon euro kiralama okey, 7 milyon euro satın alma opsiyonu şeklinde, yani totali 9 milyon euroya getirecek şekilde teklifi kabul edeceğini söyledi. Trabzonspor bu rakama çıkar mı? Bence çıkmaz. Şu an özellikle bu sene Simon Banza hamlesiyle beraber bir de Serdar Saatçi takviyesinin ardından elindeki bonservisi de aslında biraz tamamen Onuachu'ya çevirdi. Ama bu rakama çıkacak kadar da yüksek bir bonservis ödemek istemiyor Trabzonspor. 2 milyon euro artı 5,5 milyon euro satın alma opsiyonuna bu transferi bitirmek istiyor. Ama Trabzonspor için bir durum daha var. Bu durum 8 numara durumu. 8 numara konusunda Trabzonspor aslında birçok isimle Görüşmelerini sürdürmüştü biliyorsunuz. Ama Şenol Güneş'in gelişiyle oklar değişti. Bunu size söyleyeyim. Gündemdeki bütün 8 numaraları unutun. Şenol Güneş hepsinin rafa kalkmasını istedi. Özellikle önümüzde oynayacağımız 3 tane kritik peş peşe oynayacağımız maç temposuna uyum sağlayabilecek, içeriden çözüm yapabileceğini düşünüyor hoca ve bu noktada Ozan Tufan'la özel olarak ilgileniyor. Ozan Tufan'ın prime'ını, Ozan Tufan'ın Ozan Tufan olmasını sağlayan bir hoca Şenol Güneş. Belki de Ozan Tufan'dan yararlanabilecek en iyi hoca Şenol Güneş. İşte burada 8 numara konusunda hani burada yüksek bonservis vermeden bu sorunu çözebilirse belki Onuachu için o rakamlara çıkılabilir. Trabzonspor bu noktada ama şu ihtimali de unutmuyor. Şenol Güneş ve ekibi tabii ki de orta sahada 8 numara arayışını sürdürüyor. Bunun için Türkiye'den de 1-2 ismin olduğu söyleniyor. Avrupa'dan da 3-4 isim olduğu söyleniyor. Aynı zamanda fırsat transferleri de olduğu söyleniyor. Burada geniş oyuncu havuzunda Şenol Güneş'in elinde 7-8 tane oyuncunun olduğu biliniyor. Peki Ozan Tufan'la bu sorunu çözebilir mi? Yani bunu size sormak istiyorum. Ozan Tufan konusunda Trabzonspor 8 numara sorununu çözer mi? Oradaki box to box'ı geçiş oyununu, dikine futbolu biliyorsunuz. Dün Şenol Güneş dedi ki dikine futbol oynayacağız dedi. İşte burada Ozan Tufan'la bunu yapabilir mi? Ben Ozan'ın son halini gördükten sonra, yani o fizik gücünü, kilosunu gördükten sonra Ozan için herhalde bir iki haftalık çok sıkı bir program yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Abdullah Avcı ve ekibinin nasıl olur da kondisyon seviyesini bu kadar yerde tutmasını anlamış değilim. Eyüpspor maçında özellikle stat'tan izlediğiniz için, yani stat'tan izlediğim için şunu çok iyi gördüm. Takım 60. dakikadan sonra tamamen kontağı kapattı ve geriye yaslanarak beklemeye başladı ve vücut hiçbir şekilde tepki vermiyor. Bu kadar kötü bir kondisyon olamaz. Şenol Hoca da bu noktada işte buna dikkat çekti. Takım hiç hazır değil. Yani hem oyun yok hem kondisyon yok. Ne yaptı bu takım yaz boyunca? İşte burada zaten dikkat çeken bir açıklama da yaptı. Dedi ki oyundan taraftar memnun değil. Biz de memnun değiliz ama oyuncu da memnun değil dedi. Bu çok önemli bir şey. Yani oyuncu oynadığı futbolu, Abdullah Avcı'nın futbolunu beğenmediğini dile getirdi. İşte şimdi bu geçişi yapacağız dedi ve dikine futbol. Rakibin üstüne giden bir takım olacağız dedi. Baskıyı orada yapan bir takım olacağız dedi. İşte bunu yaparsanız tribünleri doldurursunuz. Trabzonspor'un gerçek kimliğine dönmüş olursunuz. Yani alınmayan transferler bu kadar göze batmaz. Elinizdeki oyuncularla devam etmiş olursunuz. Ki zaten şu kafada bir olan bir insan diyor ki eğer istediğim oyuncuyu alamayacaksak ocağa kadar ben bu kadroyla devam ederim. Bu kadroyla da elimizden geleni yapıp kendimizi yukarıda tutabiliriz psikolojisinde. İşte buradaki en önemli nokta Ozan Tufan. Forvet konusunda da Banza hamlesinin yanı sıra Onuachu gelirse Trabzonspor'un bence ön tarafta bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü Muhammed Çam geçişiyle beraber, yani Muhammed Çam Şenol Güneş'in 10 numarası. Muhammed Çam'ı Şenol Güneş Talisca gibi kullanacak. Hem ofansif gücü yüksek hem ceza sahasında altı pasta özellikle Muhammed Çam'ı çok göreceksiniz. Normalde Muhammed Çam'ın özelliği Orta saha forvet arasındaki geçişle beraber iki kanat oyuncusu ya da santrforunu beslemek ya da uzaktan şut atmak üzerine olan bir oyuncu ve bunu dört dörtlük yapan bir isim. İşte ama Şenol Güneş de işte şimdi Şenol Güneş'le beraber Muhammed Cham'ı altı pastada çok göreceksiniz. Kafa golü görebilirsiniz oyuncudan. Çünkü oyuncudan bireysel olarak istediği şey Talisca performansı. Bunu yapabilir mi Muhammed Cham? O yetenekte ama henüz o özelliklere sahip değil. Yani o bilgiyi, o donanımı Şenol Güneş sayesinde alacaktır. Pozisyon anlamında söylüyorum bunu. Çünkü Şenol Güneş pozisyon pozisyon oyuncularıyla çok özel ilgileniyor. Stoperiyle ayrı, sağ bekiyle ayrı, sol bekiyle ayrı birebir ilgileniyor ve her oyuncunun ritmini yukarıya istediğini tek tek anlatarak çekmek istiyor. Peki yapabilir mi? Bence yapar. Yani özellikle bu 3 maçlık seride bu ivmeden Trabzonspor 9 puan çıkartırsa sonrasındaki o bir hafta boşlukta bambaşka bir Trabzonspor izleriz diye düşünüyorum. Şu an takımın kampında bulunan oyuncularla, milli takım kampında bulunan oyuncularla tabii ki de bir derleme, bir kadro yapacağız dedi hoca ama çünkü hem oyuncuları görmek istiyor. Yani şu an takımda mevcut Şenol Güneş'le çalışan oyuncuların daha avantajı var. Çünkü milli takıma giden oyuncuların temposu başka oluyor. Antrenmanı yiyen oyuncuların temposu ise çok başka oluyor. Bu yüzden Şenol Güneş'in hem toplu antrenmanda hem de alan savunması oyununda şu anda oyuncularla bireysel olarak ilgilendiği zaten aşikar. Trabzonspor peki bu geçişi nasıl yapacak? Transfer konusuna konuşacak olursak Şenol Güneş kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyeyim. 8 numara önceliği yok. Bunu bir kere altını çizerek söylüyorum. Hani yönetim almıyor diye düşünmeyin. İçeriden çözerim dedi hocam. Stoper konusunda Serdar geldi. Hoca eğer fırsat transferi olursa bunu tekrar söylüyorum, sol stoper istiyor. Eğer sol stoper gelirse Denswil ile alakalı bir çıkış olabilir. Bunu size söyleyeyim. Trabzonspor'da forvete zaten Onuachu geleceği için takımdaki yabancılardan biri ekstra ayrılırsa kimse de buna şaşırmasın. Yer açılması gerekiyor ve sol stoper istiyor. Sol stoper yerli mi diyenler var. Hayır, yabancı oyuncu havuzundan sol stoper arıyor. Yani Güneş'e göre 8 numaradan önce sol stoper geliyor. İşte burada Ozan Tufan'a çok güvendiği anlamına da düşünebiliriz. Onuachu konusunu tekrar söylemek gerekirse Trabzonspor son ana kadar, belki de ayın 12'sine kadar Onuachu için devam edecek girişimlerine. Bu süreçte de Orban için çok daha baskı yapacağını düşünüyorum. İki oyuncuyla eşit dengeli gidecek ama bu iki oyuncudan biri mutlaka gelecektir. Ben hala ve hala aynı şeyi söylüyorum. Ben Trabzonspor'un bir şekilde Onuachu'yu bitireceğini düşünüyorum. Orban'ın özelliklerine gelirsek ne Banza gibi ne Onuachu gibi. Fizik gücü var. Ayağı çok iyi. Top dağıtımında geri geldiğinde 10 numara pozisyonuna geçip iki kanadını kullanıp kendi işini bitirip yani servis yaptığı topu sonuçlandırmaya çok yakın bir isim.
Yani inanılmaz derecede tempolu bir oyuncu, Trabzonspor'a faydalı olur mu? Çok faydalı olur. Trabzonspor Orban'ı alırsa aynı zamanda aldığı bonservisin iki katına satar. Diyeceksiniz ki Lyon niye yapamadı? Yani Lyon'un oyun tarzına baktığımızda gerçekten ortada bir oyun yok zaten. Onlarda bir kriz var. Tüm oyuncularını satışa çıkardılar. Bu noktada altı pası çok iyi. Altı pasla çok başarılı bir oyuncu. Aynı Banza gibi. Banza ve Orban müthiş ikili olur. Ama Orban Onuachu da müthiş ikili olurdu normalde. Ama elinizde Banza varsa Orban'la da bu işi tamamlayabilirsiniz ki şu da var. Şenol Güneş 4-4-2 oynar mı? Ya da bazı isimler, bazı usta isimler diyeyim, Şenol Hoca'nın bu sene 4-3-1-2'yi de kullanabileceğini söylüyor. İşte burada Orban, Banza arkalarına Muhammed Çam olursa da çok başka bir oyun olur ama 8 numaradaki bu sefer çeşitliliğinizi nasıl yapacaksınız? Şu an Okay, Mendy, Bardi, Umut Güneş'le orayı nasıl çevireceksiniz? Bu da ayrı bir muamma. Bu nedenle Trabzonspor'da tekrar günü özetlemek gerekirse Orban için 1 milyon euroluk kiralama teklifi yapıldı. Satın alma opsiyonunu Trabzonspor 5 milyon euro seviyesine çıkartırsa ya da 5,5 seviyesine çıkartırsa transfer döneminin sonuna doğru bu transfer biter. Bunu size söyleyeyim. Onuachu konusunda da dediğim gibi son karar tabii ki de Southampton cephesinde. Oyuncu için teklif bekliyorlar ama Trabzonspor dışında bir teklif yok. Bu nedenle Onuachu'nun Trabzonspor'a gelme durumu var ama onların da bonservis konusunda bir inadı var ama oyuncuyu da yani öyle bir hale getirmişler ki resmen takımla çalışmasına devam ettirmiyorlar. Bireysel çalışıyor Onuachu. Trabzonspor'a gelmek için gün sayıyor ama Onuachu Trabzon'a gelirse bence Trabzonspor tarihinin en büyük, en kalabalık taraftar karşılaması olur. Hak ediyor çünkü. İnşallah da Onuachu gelir. Orban çok kaliteli bir oyuncu. Evet, ama şu anda Trabzonspor'da krizi çözebilecek bir isim Onuachu diye düşünüyorum ben. Bugünlük bu kadar olsun. Özel olarak yarın ekstra bir transfer haberi vereceğim. Bunu size söyleyeyim. Şu an teyit noktasındayım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.